Merhaba hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha önce yapım videosunu paylaşmıştım. Orta göbeğinden 2-3 sıra nasıl yapıldığını anlattım. Bu şekilde videomu bitirmiştim. Şimdi bitmiş halini sizlerle tekrar paylaşıyorum. Dediğim gibi orta göbeğinden 8 zincirle 8 fıstık yapımıyla başlıyoruz. Sonra her fıstığın arasına 2 fıstık yapıyoruz. Şuradaki pembeleri ve 2 zincir çekiyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra üst sırada 2 zincirlere 3 tane fıstık yapıyoruz ve 3 zincir çekerek tamamlıyoruz. Sonraki sırada da 3 zincirlerimizin üstüne 4 tane fıstık, 4 zincir. Dörtlerin üstüne 5 fıstık, 5 zincir bitiriyoruz. Sonra 6 fıstık, 6 zincir, 7 fıstık, 7 zincir, 8, 9 diye bu şekilde devam ediyoruz. Lif modelimiz bu şekilde. İstediğiniz gibi bunu büyütebilirsiniz. Ben 8'e kadar arttırdım bunu. 8'e kadar yaptım. 8 fıstık, 8 zincir. Bu şekilde bitirdim. Siz isterseniz 10'a kadar da arttırabilirsiniz. Onda da daha güzel bir görüntü olacaktır. Çok güzel ve çok kolay bir model. Bir günde bitirebileceğiniz bir model. Çünkü ben bunu bir günde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Anlatım videomdan nasıl başlayacağınızı da tekrar bakıp oradan görebilirsiniz. Çok uzun olmasın diye ben kısa tutmuştum orayı. Çünkü buraya kadar artırarak videosunu çekseydim çok aşırı uzun bir video olacaktı. O yüzden bu şekilde kısalttım. Çok güzel sipariş alabileceğiniz ve çok çabuk sürede bitirebileceğiniz bir modeldir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da lütfen unutmayınız. Yeni modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.